Kızımın okulunda babalar ve çocuklar günü var. Ben burada. O el alemin adamıyla gidiyor. Ya bu hakim Pelin'i ne kadar da bir görmeme izin verir diyorsun?
Benim bildiğim haftada bir gece bir gün olması lazım.
Haftada yedi gün var ama.
O yaştaki bir çocuğun velayetini sana vereceklerimi zannediyorsun Hakan.
Bir de şu Şeniz meselesi çıktı başımıza.
Niye beni suçluyor gibi davranıyorsun?
Çünkü suçlusun. Yani yemedin, içmedin, arkadaşlarını eve davet ettin. Taktın beni koluna, herkese sevgilim diye tanıttın. Pardon ama ne olmasını bekliyordun acaba?
Pardon ama sevgilim değil misin?
Ya şimdi konumuz o değil. Ya bu Şeniz'in bildiği Tülay'ın kulağına bir giderse ne olacak?
Ya Hakan, sana kaç kere şu kadının ismini şu evde ağzına alma dedim.
Ya saçma saçma konuşma be kızım. Ne diye bahsedeyim kızdan?
Bahsetme, bahsetme. Hiç bunu hayal etmemiştim biliyor musun? Ağzından çıkan tek şey kızın, konuştuğumuz tek konuysa senin kaygıların.
Affedersin.
Bırak Allah aşkına ya. Tam bir yıl. Tam bir yıl boyunca ben bunun hayalini kurdum biliyor musun? Zaman kısıtlaması olmadan, özgürce, yalansız, gizlenmeden, saklanmadan seninle birlikte olabilmeyi. Sen sevdiğin adamı kendi ellerinle başka kadının koynuna göndermek ne demek biliyor musun sen? Ha? Sen her ovaya gittiğinde benim içimde fırtınalar koptu. Haberin var mı?